Metre geri alanına bu kesik çizgilerden giriyoruz. Çizgiye çok yaklaşmıyoruz. Gireceğimiz çizginin başında zaten duba olacak gördüğümüz gibi. Mesela bakın şurada duba var. Biz buradan gireceğiz. Sinyal veriyoruz. Dubayı bir ayna hizası kadar geçtikten sonra bir yarım tur, en azından bir yarım tur sağa çeviriyoruz direksiyonumuzu. Ondan sonra kaldırıma çok yaklaşmadan yavaş yavaş direksiyonumuzu toparlıyoruz. Ve bakın öndeki çizgi bizim sınırımız. Dubalar oluyor zaten. Aracımızı ortalamaya çalışıyoruz. Direksiyonumuzu da yavaş yavaş toparlıyoruz. Minik minik bırakıyoruz. Çok yavaş olacağız burada. Hızlı olmayacağız ki ayarlayabilelim kendimizi. Evet, içeri girdikten sonra da aracımızı düzelttikten sonra arkaya doğru 25 metre çizgilere değmeden geri geri geleceğiz.